Gir. Sen çıkabilirsin. Cemile, sana bir haberim var. Yaklaş. Al bunu.
Bu ne?
Tahliye evrakı.
Tahliye evrakım mı?
Buraya çok insan gelir gider. Hepsi bir başka çeşittir. Ama hepsi bir şekilde buraya uyum sağlarlar. Hepsi buranın bir parçası olur. Sanırsın burada doğmuşlar. Ama sen buraya uymadın Cemile. Yakışmadı buraya. Hadi artık gidebilirsin.
Hakikaten gidebilir miyim? Hayır, yarın çıkarsın demişlerdi tahliye işlemleri falan.
Hakkındaki şikayet geri alınınca bugünkü mahkemede tahliye kararı çıkacağını tahmin ettim. Yılların tecrübesi işte. Evrakını hazırlattım. Haber gelince de imzalayıverdim işte. Yeteri kadar kaldın. Bir gece daha olsun kalma.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Güle güle. Güle güle.
Teşekkür ederim.
Cemile geliyor. Gavur karısı ne yapacak şimdi? Evde mi kalacak yine?
Yok yok. Yarın sabah Cemile gelmeden gidecekler evden. İkisi de hem gavur karısı hem Ali.
İyi bari.
Süheyla teyze, annem yarın gelecek ya, biz hazırlık falan yapsak, ne bileyim annemin sevdiği yemekleri falan yapsak olmaz mı?
Kocaman bir pasta yapmayı unutmayın ama.
Gel babaannene gel pastam benim. Oh.
Ne kalktın Süheyla? Nereye gidiyorsun?
Alışverişe ayol. Şöyle güzel bir Halil İbrahim sofrası kuralım Cemile'ye.
Kocaman bir pastayı unutmayın ha.
<laughs>
<laughs>
Muzaffer abi! Muzaffer abi!
Ne oldu ya?
Muzaffer abi!
Hayırdır ya? Ne oldu ya?
Ya bu gelen Cemile abla değil mi?
Evet, o. Evet.
Vallahi Allah!
Eve girer de Karolin Hanım'ı görürse bu sefer ikisini de gebertir vallahi. Sen koş Süheyla Hanım'a evine haber ver çocuklara koş. Koş. Sen benim dükkana baksana.
Süheyla abla! Süheyla abla!
Hayırdır, ne bu telaş?
Cemile abla.
Ne olmuş Cemile'ye?
Hapisten çıkmış. Eve gidiyor.
Ne dedin sen?
Hapisten çıkmış eve gidiyor dedim.
Vay başımıza gelen.
Cemile Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yani şey artık...
Evet, tahliye oldum.
İnanın ne kadar sevindim bilemezsiniz. Çok sevindim yani. Siz şu mahallede sizin yeriniz bambaşka.
Sağ olun.
Çok sevindim. Geçmiş olsun. Büyük geçmiş olsun. Şimdi nereye gidiyorsunuz böyle?
Evime.
Neredesin sen?
İşim vardı.
Ne işin varmış?
Allah Allah abla ya.
Ne oldu Süheyla teyze?
Yetişin. Cemile gelmiş.
Ne? Ne olmuş?
Cemile gelmiş. Eve gidiyormuş.
Mete! Mete bekle beni! Bekleyin! Mete!
Bekleyin!
Bir şeye ihtiyacınız var mı? Ekmek, şeker, su, pirinç, başka bir şey?
Yok. Yok sağ olun. Yok sağ olun.
Ben çantanızı taşıyayım. Evet, çantanızı.
Lüzum yok. Lüzum yok gerçekten.
Bırakmam. Ben taşırım, taşırım.
Lüzum yok. Teşekkür ederim.
Lütfen bırakmam.
Rica ederim Muzaffer Bey lütfen.
Seviyorum. Cemile.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.